Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotext. Bugün OSTEOTİC Bypass diye bir değişik oyun oynayacağız. İsmini söyledim ama nasıl söyledim yani, videoyu açmadan önce böyle dedim. OSTEOTİC, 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 OSTEOTİC çalıştım. Ve videoda söyledim. İşte bu başarıdır. Size bir başarı hikayesi örneği. Karşımızdan bir engel geliyor. Şöyle bir bakalım engele, bakın. Bu engel geliyor mesela karşıdan. Biz bu adamı böyle, iskelet adamı eğeceğiz falan, böyle bu engelden geçmesini sağlayacağız, tamam mı? Şimdi önce bir kolunu indirelim çünkü engel çok felaket geliyor. Şöyle bir geçsin bakayım. Bakın kafa geçebilecek mi? Bakın geçti. Geçti. Karakterimizin just about, sadece hakkında. Ne diyor lan bu? Neyse, iyi yaptık, iyi geçtik. Geçemedik mi? Bir daha mı yapacağız? Ben orayı iyi geçtim ama hiç ölmedi bu karakter. Tamam bak böyle geçsin, böyle bak. Böyle geç. Hadi. İleriye düş. Tamam bakın yüzde doksan ikisini very amazing'le geçtik. Çizginin arkasına düşmemesi lazım karakterin. Anladım. Bakın bu sefer alttan geliyor. Oha, bu nasıl altı? E, yere in. Yere inmiyor ki. Oğlum bu nasıl bir adam? Adamımız yere inmiyor. Oha! Roket yaptım. Woohoo! Uçuyorum. Oğlum böyle geçemezsin ki ya. Başlatalım bakalım. Geçti tamam da. Oo, yeah, alright. Ama yeterli değil. Evet, düş öne, düş öne. Hadi. Ah, kolum gitti, kolum gitti. Kolum hariç her yeri geçirdim ama. Bu iyi bir skor bence. Ve çok iyi bir skor. yüzde doksan. Oha, daha küçüğü geldi. Kafamızı da daha aşağı inelim. Şöyle yukarıdan bir görüntü alalım. Eğil eğil, çok eğil. Elimizi de sok yerimize. Oyunun görüntü kalitesi daha güzel olabilirdi ya. Niye böyle olmuş bilmiyorum ama. Hadi. Aa, sadece kafalar falan geçti. Ne iyi. Yine iyi. İyi iyi. O yuvarlak geldi. Yuvarlaktan geçirmem lazım. Kafanı kaldır. Kafayı kaldır. Aha. En iyi böyle geçer abi. Dur ama bacakları şöyle koyalım da. Ayakta kalsın bir bölüm. Tamam. Geçiriyorum.
Bizi direkt sınıra sürdüler direkt. Sıfırla. Sıfırla kardeşim. Kafanı eğiyorsun şöyle. Oo. Bu kötüydü. Oh no. Şöyle, şöyle bir ileri at ayağını. Sen de at. Başla. Yine kafa üstü çakıldık ya. Dik dursak. Direkt dik dur dik. Vur ve beni içeri at. Aa, olmadı. Tamam dik. Bak dik duracağım ama şöyle eğik dik. Yani ileriye gitmeye... Of. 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 Kollar arkada peki. Kollar arkada. Kollar arkada dengeyi sağlasın. Hadi kafam girdi içeriye. Aa, yüzde elliyi geçince mi yeni bölüme geçebiliyorum? Evet. Kafa da önde olsun. Çarp bana. Hadi. Aa, yüzde kırk üç oluyor hep böyle. Siz kaşındınız beyler. Çaprazlama geldi. Hadi. Kaç? Yüzde... Yeah! Yüzde altmış. Çok iyi. Oha! Sağ altta bir kare çıktı. Oraya şöyle gideceğim beyler. Nasıl bir taktik? İşte kardeşim bu taktiği yaparsan efsane gidersin. Gördüğünüz üzere yüzde üç mü geçti? Yüzde on mu geçti? Çok yorgun diyor. Reset at bana. Şöyle şöyle bak oraya doğru gideceksin kar uçak kardeşim. Uçacaksın hadi. Hadi. Oley! Biraz daha sola biraz. Kafam kaldı sadece. Kafam yüzde kaçmış? Oo bak yüzde otuz. Demek ki beyin var. Adamda beyin varmış. Yok yok reset. Yukarıdan bak. Şöyle kafayı sola doğru eğ. Sen de şöyle gel. Böyle. El şöyle. Eller şöyle olsun. Dirsek şöyle. Şöyle bir sıyrılma hareketi. Yanlama hareketi. Giriyorum. Hadi. Düş oraya. Çok iyi. Oha ya, her yerim götürdü. Very tired, çok yorgun. Paramparça ettim adamı be. Kötü kötü. Gerçekten çok kötü. Bana yakışmadı.
Şöyle. Hadi süper ya, süper yaptım. Bu sefer çok iyi yaptım bak. Hadi. O yüzde yüzü geçirdim. yüzde yüzü geçirdim. yüzde yüz. Gerçekten bir parça bile kaçmadan yüzde yüz. Oha, yeni gelen şekle bakın. Yeni gelen şekle bakın. Çok karma karışık. Şöyle yapalım o zaman. Kolumuz şöyle, şöyle, şöyle. <laughs> Yılan taktiğiyle. Şöyle, şöyle. Kafa hafif, hafif şöyle. Çocuklar şöyle kalsın. Bakalım ne olacak. Ne kadar başarılı olduğumu gördünüz mü? Ya? Başarı budur işte. Kafa atıyorum direkt. Bu bölümü geçmek imkansız. Bu bölümü geçmek imkansız. Şu aradan geçireyim hepsini bak. Bak bütün parçaları şu aradan geçireceğim. Şöyle, şöyle. Aa, direkt direkt yanlayayım ben şöyle. Komple kırdım ya. Komple kırdım. Komple kırdım. Yüzde sıfır. Reset, reset, reset. Tamam, tamam. Kolu indir aşağıya. Kolu indir. Kaburgayı yamult. Kaburgayı daha fazla yamultmam lazım. Yamult. Çok iyi dengede kalabiliyor. Geçiyor. Geçiyor ama kolun şöyle şöyle olması lazım. Hayır, hayır. Kaburga biraz kalkık. Kol şöyle ve şöyle olacak. Hadi. Hadi. Kol biraz daha havada. Hadi. Hadi. Sığmıyoruz. Yan dön, yan dön. Elini sok. Şeyine sok. Elini soktum. Al işte. Elini sokarsan parçalanır. El havada, el havada. Bunu biraz daha kaldıracağım. Kaburgayı hafiflettirsem tamam işte. Hadi. Ya ama iyi yapıyorum. Ben iyi yapıyorum. Bu geçemiyor. Bu geçemiyor. Al kafasız.
Yine geçemedik ya. Hayda. Şöyle mi geçeyim illa? Al. Al. Buradan nasıl geçeceğiz? Bunu geçmememiz için mi tasarladınız ya? O zaman size ben bir hareket çekiyorum. Şöyle yapamıyorum da. Şu kolu şu kolu al şöyle. Şuradan sok. Şunu da al. Şuradan sok. Bacağım sana ah, al. Al. Al işte. Al. Al, bunu yaparsan geçebilirsin. Heh. Heh. Süper. Oha, yüzdeleri geçirdim. Nice, iyi deneme. Aa, tam bitiriyordum bak, bitirmedim. Çünkü şöyle bitirmek istiyorum. Çat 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 çat. Neyse, hayal gücünüze bırakıyorum neye benzediğini. Arkadaşlar video izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.